Herkese merhaba. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Ben Başak Bilgen Camgöz ve bazılarınızın bildiği, bazılarınızın hala bilmediği Ruhunu Giydir Stil ve İletişim kitabının yazarıyım. Bugünkü konumuz yine stil ve iletişim. Fakat stile nereden başlıyoruz? Dış görünüşümüzle bir ortama girdiğimizde tanımlanmaya başlıyoruz. Ardından davranışlarımız, konuşma tarzımız ve iletişimimizle ağırlanıyoruz. Bu kitabı yazarken dahi benim takıldığım ve tuzağa düştüğüm bir kısmıydı burası. O yüzden bugün böyle sizinle bunu konuşarak tekrar bu konuyu netleştirmek istedim. Neydi tuzaklı kısmı? Şu, bunu etrafımda da çok fazla gözlemliyorum bu arada. İçimizde bir ses var. Hani içimizde daha önceki videolarda takip edenler bilirler, kitapta da yer alıyor. Hani içimizdeki bir takım parçalardan bahsediyorum sürekli. İşte içimizdeki eleştirel ebeveyn, içimizdeki çocuk gibi gibi. İçimizde bir parça sürekli şunu diyor, değil mi? Özellikle bizim toplumda çok var bu işte. Dış görünüm çok önemli değildir. Dış görünüme önem vermek ayıptır. İşte içimiz önemli gibi. Hangimizin içinde bu sesler yok? Eğer içinizde bu sesler yoksa bence şanslı taraftasınız. Zira içinizde bu sesler olduğunda dış görünüşünüzle ilgili profesyonel bir çalışmaya girmekte zorlanabiliyorsunuz. Yani içinizde bu ses size direnç oluşturuyor. Şimdi hepimizin, benim çalışırken netleştiğim bir konu vardı. Hepinizin de bu konuda netleşmesini sağlamak üzere bu videoyu çekmeye karar verdim. Tiyatroda son prova. Tiyatro ile ilgilenenler, yakın veya uzak ilgilenenler bilirler. Tiyatroda son prova kostümlerle yapılır. Yani oyuncular profesyonel, işlerini çok iyi bilen, çok iyi işte o gerekli rollerin ruhlarına, kimliklerine bürünen profesyonel oyuncular belli bir süre, uzun bir süre çalışır, çalışır, çalışır ve sıra son provaya geldiğinde mutlaka ve mutlaka kostümlerini giyerek yaparlar o provayı. Neden? Çünkü o içlerine girdikleri, büründükleri ruh hali, karakter, temsil ettikleri karakterin aynı zamanda da bir kılıfı vardır, bir dış görünümü vardır, değil mi? Hani her karakterin bir tarzı vardır. O kostümleri giydiklerinde, kıyafetleri giydiklerinde içlerinde büründükleri ruhla dışları bir bütün haline gelir. Ve o profesyonel oyuncular kendilerini doğru kıyafetlerle, o karakterlerin kıyafetleriyle o son provada muhteşem ve büyülü bir şekilde ifade ederler ve oyun başlar. Filmlere ve dizilere geldiğimizde günümüzde farkındaysanız son dönemlerde dizilerde ve filmlerde işte styling dediğimiz dış görünümle ilgili, kıyafetle ilgili çalışmalar çok daha fazla önem kazandı, öyle değil mi? Yani neredeyse bir deney yapsak, sevdiğimiz bir diziyi veya sevdiğimiz bir dizi doğru bir örnek olmadı burada. Yeni başlayacağımız bir diziye sesini kısarak bir 5-10 dakika izlesek neredeyse dizideki ana karakterler, ana rollerle ilgili sadece dış görünüşleri ve beden dillerine bakarak 5-10 dakikada bir fikir sahibi olabiliriz, öyle değil mi? Deneyin isterseniz. Yani işte zengin, görgülü, görgüsüz, silik, mutlu, mutsuz, depresyonda, mutsuz bir çalışan, sinsi bir ev çalışanı gibi gibi. Yani bu örnekler çoğaltılabilir. Şu anda benim aklıma bunlar geldi. Dolayısıyla tüm bunlar bizi neye getiriyor? Evet, kesinlikle ve kesinlikle her zaman içimiz önemli. Tek başına kıyafet ve dış görünüm yeterli değildir. Fakat ilk izlenim için, o ilk resim için son derece önemlidir. Çünkü sonrasında bizim beden dilimiz, davranış tarzımız, iletişim tarzımız, konuşma tarzımız ve tabii ki karakterimiz bu resmi tamamlayacaktır ve onunla bir yer edineceğiz ve onunla ağırlanacak oluruz. Fakat bu çekilen ilk resmin üstünü tamamlar onlar. Dolayısıyla bu konuda şunu diyenler olabilir aranızda. Ya ben zaten işte gelmem gereken yere geldim. İşte benim prezansım, yani kişisel etkim, varlığım, duruşum son derece gelişkin. İşte dünyaya çok iyi katkı sağlıyorum. İşimde bulunmam gereken yerdeyim. İşte hitap ettiğim kitleye son derece iyi bir şekilde hitap ediyorum. Müşterilerime etmem gerektiği şekilde hitap ediyorum. Hani ben bir istisnayım ve bu kadarı benim için yeterli diyen istisnalar aranızda olabilir. Bu video onlar için değil. Fakat onlarla ilgili de şöyle bir soru geliyor aklıma. Daha doğrusu düşünce geliyor. Evet, anlıyorum, duyuyorum. Belki artık hani varlığınızla ve yaptıklarınızla öyle bir yerdesinizdir ki gerçekten dış görünümün tamamlaması veya tamamlaması sizin için hiçbir önem arz etmeyebilir. Ama aslında orada farkındalıksız yaptığınız seçim de bir seçim, öyle değil mi? Yani siz dış görünümünüze özen göstermeyerek de veya hani özen göstermemek değil de onunla da belki rahat giyinerek de aslında bir seçim yapıyorsunuz. Aslında orada da kendinizi ne diye ifade ediyorsunuz? Stilinizin adı ne? Ben dış görünüme önem vermiyorum stili. Veya ben rahat olmayı seviyorum stili. Yani aslında sonuç itibariyle bir stiliniz var. Evet, şimdi gelelim. Hayır, ben o istisnalardan değilim. Bu benim için son derece önemli ve ben ne yapmam gerekiyor kişisel etkimi, ilk izlenimimi geliştirmek istiyorum diyenlere. Öncelikle nasıl görünüyorsunuz ve nasıl görünmek istiyorsunuz? Yani bu olduğunuzla görünmek istediğiniz, bırakmak istediğiniz etki arasındaki farka sebep olanlar ne? Bu bir. Olmak istediğiniz resim gerçekten sizi anlatıyor mu? Yani o olmak istediğiniz resim sizin için tutarlı mı? Sizin yaşam tarzınızı, sosyoekonomik durumunuzu gösteriyor mu? Sizin için sürdürülebilir mi? Tutarlı mı? Ve gerçekten içinde size dair parçalar mı var? Yoksa hani bir kopyalama gibi bir durum mu söz konusu? Yani o olmak istediğiniz resimde netleşirken bu soruların cevaplarını bulmakta fayda var. Zira o zaman kendi stilimizi bulmuş olmuyoruz. O zaman da hani yine sürdürülebilir ve tutarlı bir şey yapmamış oluyoruz. Olmak istediğimiz resme net olarak karar verdiğimizde ve bu resmin bizim için gerçekten bizi anlatan tutarlı ve sürdürülebilir bir hal olduğuna da karar verdiğimizde sıra geliyor işte bu aradaki farka sebep olan etkenlere çalışmaya. Burada psikolojik etkenler söz konusu oluyor, sosyal etkenler söz konusu oluyor. Bunlara da gerek işte kitaplarla, çok kaynak birçok kitap var. Benim kitabımın yazılma, tasarlanma sebebi de bunlardan birisi veya benim kitabımla ve başka kaynaklarla çalışabilirsiniz. İlk temeli bunlarla oluşturabilirsiniz. Sonrasında bununla ilgili eğitimlere, atölyelere katılabilirsiniz. Danışmanlık alabilirsiniz. Yani hani bunun sonu yok. Ne kadar olmak istiyorsanız o kadar ucu açık. Her konuda olduğu gibi. Bugünlük bu kadar. Bundan sonraki videolarda da işte o hani o etkili ilk izlenim için neler yapılmalı, nasıl ilk izlenimimiz etkili olur, nasıl olursa daha başarılı görünüyoruz, daha etkin görünürüz üzerine konuşuyor olacağız. Beğenirseniz ve aklınıza bir takım sorular gelirse, bundan sonra da olmasını istediğiniz konularla ilgili yorumları yazarsanız mutlu olurum. Teşekkür ederim. Mutlu kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.